Dedik ki hırsızlık yapmayın. Ben bunu her programda hatırlatıyorum. Yapmayın. Bakın Erdoğan bunları hepsini topluyor. Anı geldiğinde hepinizi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tamamını al aşağı edecek. Bu kirli insanlarla, bu namussuzluk yapanlarla, hırsızlık yapanlarla bir aranızı açın. Bir cumhuriyet deyin. P K K ile ilişkilerinizi kesin. FETÖ ile ilişkilerinizi kesin. Gelin cumhuriyet deyip şu adamlara karşı mücadele verelim. Yoksa operasyon geldiğinde biz bunları söyledik. Sonra size operasyon geldiğinde bizim desteğimizi beklemeyin. Destek vermeyin sizin bu namussuzluklarına karşı. Kaç kere söyledik Serkan abi? elli milyon kere söyledik. Şimdi o artık geldi. Bitti. O da o şey koptu. Yani o adamlar her şeyi yapabilirlerdi. Engin yolsuzluk yapmış. Engin ben başkanım. Engin senle işimiz bitti. Seni mahkemeye veriyorum diyebilirdi. Yapmadılar. Artık iş işten geçti. Geçmiş olsun Cumhuriyet Halk Partisi. Geçmiş olsun. Kayyumda da haklılar. Evet, para trafikleri şunlar bunlar, kayyum atanırsa, yani kurultay iptal edilirse haklılar kardeşim, sesinizi çıkartmayın. Bağırmayın, çağırmayın. Yani lütfen rica ediyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yapılan operasyonda da kirliliklerle dolu bir durum var. Haklılar kardeşim. Bırakın ya. Ya bırakın, şimdi ses çıkartmanın bir anlamı yok. Biz size bağırdığımızda, şunu söylediğimizde Kılıçdaroğlu bu partiye operasyon çekiyor, İmamoğlu çekiyor, Özgür Özel çekiyor. Bunları al aşağı edin. Serkan Özergün dedi, bir tane gençlik örgütünden bir adam gitsin C H P'nin camına taş atsın dedi ya.
Bu kadar. Camını, genel merkezin camlarını kıramıyorlarsa tamam bir şey olmaz o.
Ben... Cam at, cama taş atsın. Bak şimdi bunu yapmadınız. Bak bunu yapmadınız. Bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi'ni bu kirliliklerle, o içindeki o iki yüz kişinin yaptığı kirliliklerle bıraktınız. Herkesi günaha aldınız. Arkadaşlarımız, akrabalarımız belediyeye işe girdi canım, rahatlayalım artık falan filan dediniz ve sessiz kaldınız. Bir telefona, bir kripto paraya, bir başka bir şeye onurunuzu sattınız. Sonra taban da şu anda geliyor garibim e- eylem biri. Bilmiyor o taban. Taban şu an sokakta, keşke bizi izlese de kardeşim seni kandıran onlar. Suç ortada, gerçek ortada. Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu an eylem yapan bütün o namuslu insanları bilmiyor bu gerçeği ama öğrensin, anlatıyoruz.